Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars, Brawl Stars'ta bugün on bin kupa olacağız arkadaşlar. Şurada e, çok az kaldı on bin kupam olmama yer. Yani olacağım. Çok yakındayım yani. Olacağım. Yani çok dibindeyim. Neyse, çok uzattım arkadaşlar. Brawl Pass'te adı neydi? Albay Raf Albay Raf Brawl Pass'i gelecekmiş. O adı neydi şey? Onu biriktiriyorum. kırkıncı elli dur. ellinci dur. Bir bakayım arkadaşlar buradan. kırkta ne var? elliye kadar gelirim. Neyse, elli bire kadar gelirim arkadaşlar. Albay Raf'taki e, şeyi Brawl Pass'te. Gelince büyük bir mega kutu, yani kutu açılım videosu gelecek. İnşallah beğenirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Biraz kupa kasalım. Hadi bakalım, inşallah on bin kupa olurum bu videoda. Böyle düşüp düşüp durmam. Tamam, şimdi gidelim şöyle. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Yani benim sesimi duymak için. Sesim inşallah geliyordur. Al şunu al. Tamam, güzel. Nita var, sıkıntı yok. Çok güzel. Çok iyi. Edgar defol. Hayır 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 hayır. Ama benim suçum ya. Eksi bir yedim ya. Ben bu karakteri seçmeyeceğim. Edgar'ı alacaktım da işte alamadım. Ne oynasam ne oynasam ne oynasam ne oynasam. Daryl. Nerede Daryl? Burada. Arkadaşlar Daryl'ı da bu videoda yirmi bir rütbe yapacağım. Hadi bakalım. Aslında arkadaşlar ben oyunu bırakmasaydım belki bayağı yük-, yüksek kupam vardı. Oyunu bırakmamın sebebi, yani iki yıl bıraktım oyunu. Oyunu bırakmama sebebi arkadaşlar, karakter bile çıkmıyordu. Sinirlenmiştim. Bıraktım öyle. Karakter çıkınca bırakmamaya, yani bırakmıyorum artık. Yani inşallah öb- full aksesuar çıkıyor yani bana. Aksesuar da çıkması iyiydi. Seviyorum aksesuarı da. Ama yani şey, aksesuar ne işe yaradığını biliyorum da yani böyle can kurtarıyor bile. Yardımcı oluyorlar böyle. Ama yine de sevmiyorum ya aksesuarları, olsun. Yine de çıksın. Aman boş ver. Şimdi şu şeyle ölecek kesin, onu söyleyeyim. Aynen.
Nita, şş, bak Surge var, öldürür seni. Bak ben de varım. Surge yemini yediğim için özür dilerim. <laughs> Çok güzel. Yem çalıyor. Şu ortada Nita var şimdi. Nita'yı yemedim de tam. Aha, ben Fero. Nerede ben Fero? Hayır, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Oh, kaçtım, kaçtım. Aha şurada. Yok, temizmiş. Arkadaşlar, adam adam beni kesin öldürdü. Hadi ah be, neyse ikinci oldum. Boş verin, sonra çok güçlü bir karakter zaten alır beni direkt. Hadi hazır çekek. Oy. İnşallah bu maç, yani bu videoda on bin kupa oluruz zaten. İnşallah da şu böyle kupayı inşallah hiç bütün maçlarda inşallah ıı, kupa kaybetmem. Çok inşallah dediğimi biliyorum arkadaşlar. Ay, ay. Oh, tamam. İyi, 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 çok güzel. Aha. sekiz bit. Sen ne yapıyorsun orada ya? Hadi o beni alır. O beni alır. O beni alır. Kesinlikle alır. Atla yokmuş. Temiz. Kesinlikle orada var. Heh, yokmuş. Hele şükür. Yürü git. Yürü git. Git. Oh, ultim de doldu. Kaçarım ben mis. Ona boşuna harcamayacağım arkadaşlar ultiyi. Laskopat yapmış bir de ismini ya. Allah'ım yarabbim. Ya bırak beni. Heh, kaçtım. Ay. Eksi bir yedik. Ya ben bu karakteri bırakıyorum. Neyse bırakmayayım hadi. Dur bir bak. Ne bakıyorum. Heh, tamam. Şimdi yirmi altı kupa. Şimdi yirmi altı. otuz. Dur arkadaşlar bir saniye hesaplama yapıyorum. O yüzden sustum. Ha, tamam bitti hesaplamam. <laughs> Yapamadım. Tamam.
Aziz Allah, burada da ezan okunuyor arkadaşlar. Sesi geliyor geliyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar şu kutu açılımı videomda yüz görüntüleme gelmiş. Tam yüz değil de yüz altı, yüz, yüz sekiz filan gibi gelmiş. Bir tane daha kutu açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Alvaraf Brapesi gelirse tabi dediğim gibi. O yüzden e, öyle bir kutu açılım gelecek. kırk beşe veya elli bire kadar geleceğim yani. Ali arkadaşlar Alem'le video gelmesini istiyorsanız iki like veya bir like atabilirsiniz. Hem yarın da çekebiliriz veya yarın da çekeriz. on bin kupan olmanı. Neyse. Arkadaşlar on, on beş bin kupa olduğum zaman bu oyunda çekiliş yapacağım. Yani hesap çekilişi. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Yani abone olmayı unutmayın. Şimdi gelme ya, bol gelmesen. Şimdi ben alır mıyım bunu? Alırım kesinlikle alırım. İkinci olayım bari. Oh, tamam öldür beni. Tamam öldür. İkinci oldum. sekiz kere sekiz on altı da yirmi dört aynen. iki kere sekiz dur. iki kere sekiz on altı. Aynen arkadaşlar. İki kere ikinci olursam yeter yani. Hesaplama. O yüzden susuyorum ya arkadaşlar. Hesaplama yaptığımı zannedin. Bazen de susuyorum. Yani anam çok boş konuştum. Aşağıda adam. Şeli git. Şeli git. Şeli git. Ben seveyim git. Ben bak on bin kupa olmaya çalışıyorum bak. Şeli bak. on bin kupa olmaya çalışıyorum Şeli. Lütfen git. Ha, altı yüklü Şeli var. Kaç. Savaşsınlar onlar. Kim alacak bence? Oo. Ben de almayacağım. Yine alır. O beni alır baksanıza. Arkadaşım lütfen git. Arkadaşım lütfen git. Hı. Tam yok burada adam. Tamam güzel. Sen de var aşağıda. Sen de git ya.
Sen de git. Vurma ama ya. Haksızlık iki oldu ya. Ya bırakıyorum ben. Zaten şey yirmi iki yani yirmi bir rütbe oldu bu. Bırakıyorum ben. Dur kulübe bir bakayım. Şimdi hangi karakteri alsam? Colt alayım. İnşallah bu video kapanmaz da şu depolama filan diyor ya arkadaşlar. Onu hiç sevmiyorum yani. Depo doldu filan diyor ya arkadaşlar. Aslında hiç hiç videom yok. Sadece iki, iki tane videom var. Onda da YouTube'a yayın yayınlandığım videom, videolarım var arkadaşlar. Şimdi şurada Crow olabilir. Crow çünkü buralarda filandı. Şuraya bakalım. Aynen temiz burası. Güzel. Git. Gelirsen ölürsün bak. Kesinlikle ölürsün. Edgar'ları hiç sevmiyorum ya. İki colt versem atacak yok. Atmıyor. Aha. Ben kaçayım. Şöyle okey. Temiz burası. Temiz. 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 Şurada en son Piper vardı. Piper defo. Şurada Piper. Temiz. Okey. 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 Çok yanlış yere atladım. Git. Aha. Okey. Okey. Ama boş verin, üçüncü oldum. Değil. Arkadaşlar son birinci olursam on bin kupa. Hadi lan. İnşallah birinci olurum arkadaşlar. Dua edin. Hadi. İnşallah inşallah inşallah. Amin. Oynayamıyor. Tamam öldü bu. Canım da olsun arkadaşlar, öyle basacağım. Ben kaçıyorum. Canım az çünkü.
Hayır, hayır. Hayır. Sıkıştım arkadaşlar, sıkıştım. Bayağı çok sıkıştım hem de. Lan hayır, hayır, hayır. Çok güzel, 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 güzel. Ben kaçayım, güzel. Tamam, öldü bu da. Güzel. Aha. Çok saçma attı bu ultiyi ya. Temiz. Aha. Arkadaşlar, yoksa birincilik mi geliyor? Arkadaşlar on bin kupayım. Oha, on bin kupayım, yaşasın. on bin kupayım. Tam on bin, tam tam. Tam on bin. Huu, on bin. Yaşasın. Arkadaşlar neyse. Bu videomuz da bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.